Yahya bin Muaz Errazi rahmetullahi aleyh şöyle der. Bizler şu üç şeyi kaybettik. Artık bunları çok az görüyoruz. Güzel yüzle birlikte iffet ve namusu muhafaza, dine bağlılıkla birlikte güzel söz, vefa ile birlikte güzel kardeşlik. Bu söylediklerimin bir kitapta aynen Haris bin Esed el-Muhasibi'den nakledildiğini gördüm. Onun bu sözlerinden zühd ve takva sahibi, dinin emirlerini yaşama konusunda çok titiz biri olmasına rağmen şarkı dinlemeyi caiz saydığı anlaşılabilir. İbn-i Mücahit şarkı söylenmeyen davetlere icabet etmezdi. Pek çok kişiden rivayet edildiğine göre bizler bir davette bir araya geldik. Aramızda Ebu'l Kasım bin Bintimeni, Ebu Bekir bin Davud, İbn-i Mücahit gibi zevat vardı ve karşımızda duruyorlardı. Bu esnada şarkıcı geldi. İbn-i Mücahit şarkı dinlemesi için İbn-i Davud'u teşvik etmeye başladı. Bunun üzerine İbn-i Davud dedi ki, babamın Ahmet bin Hanbel'den naklettiğine göre o şarkı dinlemeyi mekruh görürmüş. Babam da bunu mekruh kabul ederdi. Ben de babamın görüşü üzereyim. Bunun üzerine Ebu'l Kasım bin Bintimeni şöyle der. Benim dedem Ahmet bin Bintimeni, Salih bin Ahmet'ten babasının İbnül Habbazade'den şarkı dinlediğini bana rivayet etti. Buna karşılık İbn-i Mücahit İbn-i Davud'a der ki, sen beni rahat bırak. Baban ile birlikte senin görüşün sana kalsın. Ebu'l Kasım bin Bintimeni de şöyle der. Senin ve dedenin görüşü de sana kalsın. Sen de beni rahat bırak. Ne dersin ey Ebu Bekir? Bir şiiri terennüm etmek haram mıdır? İbn-i Davud buna hayır diye cevap verdi. Peki eğer terennüm eden kişinin sesi güzel ise bu haram olur mu? O hayır dedi. Peki yaptığı terennümü uzatsa, uzun yerleri kısaltsa, kısa yerleri çekse yine haram olur mu? Bunun üzerine şöyle cevap verdi. Ben bir şeytan ile baş etmeye güç yetiremiyorum. O kadar çok sayıda şeytan ile baş etmeye nasıl güç yetirebilirim?